Benim motor hiçbir yere gidemiyorum. Yürü gidemiyorum.
Böyle bir kar yok ya.
Esin bakalım yavaş Esin.
Evet, çiftliğe erişim sağlamaya çalışıyoruz. Halimiz beter.
Alaska gibi tabii ya.
Zor yürürüz.
Yol neredeydi lan?
Durun, orada bir şey yapacağız. Orada tarlaya çıkmamız lazım.
He?
Orada bir tarla bulacağız.
Aynen yok çıkarsak belimizi geçiyor orada.
Orada tamamı kilitlemiştir.
Yukarı Ergan abi tarla var, oraya çıkart bildik.
Yürü.
Metin bildik. Hiç sağ sol dönme.
Şuralara bakın ha.
Bu Ergan abi tarla olması lazım.
Bir dakika, tarlanın orada derindir. Orada olmaz. Dur. Şu tarladan bakacağız.
Yok şurada gidelim şu tarlanın içinden.
Orada çok derindir.
Hacı abi tarlanın içine gidelim.
Böyle deneyeceğiz.
Dedik. Baba oradan kötü.
Dur. Şu ize gelin bakalım hele.
Hacı abi tarlanın içine gidelim.
Ayaklarımız artık yok gibi bir şey. Şöyle sert. Bak şu sertliği bulun.
Ayağımızdan mı gidiyor? He? Vallahi ben traktörün izine gidiyorum. Heh. Nesim der ki şunlar gidebilir miyiz? He?
Evet. Evet, gömülmeye başlıyoruz. Yavaş.
Yavaş yavaş.
Oo.
Baba bittik. Buradan sorun yok.
Oo.
Acaba şeyleri nasıl? Burayı kötü geçirir de.
Arkadaşlar, dostlar, akrabalar. Böyle bir kar görmedi bu küre.
Aha artık. Ben gelemiyorum. Kaldım. Nesim ne oldu gidemiyorum lan.
Heh.
Yok.
Şimdi yukarıda bir dinleniyoruz.
Nereye gidiyor? Kaç saat herhalde.
Oh.
Bak burada ne gitmiş? Domuz mu gitmiş? He?
Yok yok.
Ne?
Nerede?
Ha burada.
Yok. Oh.
Ne oldu değil mi?
Ah. Ah. Artık nefes almakta zorlanıyor.
Bir şey kalmadı.
Nefes almakta zorlanıyoruz.